Merhaba çocuklar.
Baba bunlar gelmiyor.
Neye gelmiyor oğlum?
Kepçe yapacağım.
Ne yapıyorsun? Eyüp Ata kepçesiyle beraber kamyondan kumu alacak. Kum mu dökülmedi? Kum mu dökülmedi oğlum? Dur bakayım dur. Aha aldı. Kepçe kumu almayı başardı. Evet kepçe geri gidiyor. Nereye dökecek kumu? Traktörün içine dök traktörün.
Tamam.
Hadi bir daha al. Kepçe kamyondan kumu alıp traktöre dökecek. Alabildin mi?
Alacağım.
Aldı. Kepçe geliyor. Traktörün içinde bir şey varmıştı. Ne var traktörün içinde? Onu koy o zaman kenara. Tamam. Kumu traktörün içine döküyoruz. Aa, dökülmedi galiba.
Dur önce.
Dökülecek. Döküldü. Şimdi
Daha
birazcık daha mı alacaksın? Kamyondan kumu alıp traktöre taşıyoruz. Hadi hadi hadi. Alamadın mı?
aldım.
Dur bakayım gel buraya gel gel. Gel beraber alalım gel. Eyüp Ata kepçeci oldu bugün. Kepçe mi kullanıyorsun sen? He? Şimdi dur beraber dökelim dur. Döküldü.
Döktüm.
Döküldü mü? Evet ama daha kamyonda kalmış. Alacak mı? Hadi onları da alalım. Kamyondakilerin hepsini alalım.
Al.
Tamam aldım onu. Kepçeyi aldık yine. Gel gel gel. Kepçe geliyor. Kepçe yanaştı, yanaştı, yanaştı. Kumu alıyor. Kepçe kumu alıyor. Az aldı. Yine az aldı kepçe. Kepçe niye az alıyor Eyüp Ata?
Ben bunu döktüm.
Döktü. Kamyondan alıp traktöre taşıyoruz. Bir daha mı alacağız?
Ben daha yap.
Hadi dur. Altına koy kepçeyi beraber alalım. Dur. Dur. Dur.
Onu
Gel buraya. Bak bak bak. Gel alıyoruz.
ben de dökeceğim.
Uf. Ne kadar çok aldı bak. Ne kadar çok aldı. Hadi bunu kıştır.
Döküldü mü?
Oldu.
Oldu. Başka alacağız mı?
Alacağım ama.
Hadi bakalım, başka da al.
Aldım mı?
Aldın mı?
Aldım.
<laughs>
Şimdi ben gidiyorum.
Nereye gideceğiz şimdi? Dökülemedin mi?
Döktüm.
Döküldü.
Ben şimdi gidiyorum.
Nereye gidiyoruz? Nereye dökeceğiz? Hadi dur, ittireyim ben seni. Hadi gidiyoruz traktörle. Traktör çalıştı, gidiyor. Traktör <laughs> gidiyor.
Bibi.
Bip bip, çekilin önünden. Uf, tamam, geldik. Buraya mı döküyoruz şimdi onu? Çıkıyor mu oradan o?
Açmıyor.
Niye çıkmıyor? Çıkartamadın mı? Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi sana? Dur bakayım, bir de ben deneyeyim. Hadi bakayım ben deneyeyim bir de dur. Bakayım çıkacak mı? Çıktı. Al bakalım. Evet. Roma ne yapacaksın? Hoppa. Kumu devirdik.
Bir daha dur.
Bir daha mı alacağız oradan? Takıldı mı?
Bir daha yapacağım.
Tamam dur. Bunu takalım yerine.
Ben bunu buraya getireyim.
Onu aynen onu oraya getir. Şimdi kepçe.
Burada getireceğim.
Kepçeyi de getir. Robot kalsın orada, robot. Robot da mı gelecek? Kepçe geliyor, robot geliyor. Şimdi traktör yanaştı, aldı kumu. Traktöre döktük.
Baba sen de.
Ben mi alayım? Hadi dur sana yardım edeyim. Çok alalım. Biz alalım. Hop, yanaştı yanaştı kepçe. Geldi. Uuu, ne kadar çok aldı. Uf. Toz çıktı. Alamadın mı? Kum mu geldi? Kum mu geldi?
Baba ben şimdi gidiyorum.
Nereye gidiyoruz? Kumu mu dökeceğiz? Nereye dökeceğiz kumu bir ser?
Kenara.
Kenara al.
Buraya dökeceğim.
Tamam, geri geri götüreyim ben seni. Hadi ilk baş bir geri geri gidelim. Çevirelim traktörümüzü. Hadi çevir çevir çevir.
Aa, kaza yaptı traktör. Dur, traktör düzelteyim ben. Romağa girdi.
Nereye gitti?
Tamam. Hadi gel. Düzelttim.
Aa!
Ne oldu?
Tamam.
He?
Burası çıktı.
Neresi çıkmış ya? Kepçe dur.
Nereden çıktı bu?
Tamam, onu takarız yerine. Hadi dur, traktörü götürelim. Hadi bakalım, gidiyoruz.
Aa.
Aha, kaza yaptık. Kamyonla traktör çarpıştı. Geri geri, geri geri hadi.
Geldik.
Deldik.
Şimdi ben açıyorum.
Şimdi onu açabilecek mi bakalım Eyüp Ata? Açıldı mı?
Hayır.
<laughs> Yine mi açılmadı? Yine mi açılmadı? Yardım edeyim mi? Hadi beraber yapalım. Hadi. Tut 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 tut.
Oh.
Çıkmadı. Çok sertmiş ya. Çıktı. Hadi bakalım. Götür götür götür. Kum devrilecek şimdi. Nereye gidiyor o kum? Kumu döktük. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi nereye?
Ben de alacağım ben.
Daha mı kum alacağız? Dur bakayım, onu kepçeyle hepsini dökelim mi? Dur dur, kamyonu yanaştıralım. Gel buraya gel.
Ben yarışacağım.
Hadi gel. Kamyonu traktörün yanına götürelim gel. Hadi çek, dur kepçe çek oradan kepçe. Kepçe çekilsin oradan. Tamam. Çekildi. Hadi şimdi geri geri. Geri geri. Allah. Döküldü mü? Geri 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 geri.
Daddy.
Gelmedik. Bak şimdi bak ne yapacağız. Traktörü buraya yanaştıracağız. Kamyonu. Yanaştı mı?
Baba. Ay.
Böyle. Ha? Şimdi devir bakalım. Kalkmıyor mu? Kalkmıyor mu? Kalk. Kaldırdık. Bakalım ne oldu? Devrildi mi?
Aa.
Aa, dur romağa takalım. Romağa takmamışık biz.
Bakın doğru. Aa. Ben diye çekeceğim.
Ne oldu?
Buraya atacağım. Oha.
Ne oldu? <laughs> Ne demek o? Ha? Gel bakalım, yanaş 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 yanaş. Hadi yanaşalım gel.
Oldu.
Oldu mu? Nereye gidiyor? Şimdi?
Bunu soracağım. Taşıdım dolduracağım.
Tamam. Eyüp Ata. Eyüp Ata. Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.
Görüşürüz. Görüşelim bir daha. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Bir daha.